Merhaba arkadaşlar, PlatinCraft'ın bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay.
Ben o kadar.
<laughs> Oğlum ne şey yazıyorum.
Ana başlıyor lan. Ha daha benim yeni var.
Anabaş Ali Osman'ın adı da Anabaşı Öner oldu.
<laughs> Ya neler? Ha.
Tabii.
Oo.
Bir bok alamadım.
Aa. Abi var ya şu an bir ayım.
Allah!
Antalya'da.
Abi öldürmeyelim o zaman Kingman'ı.
Ya Kingman benim arkamda ya.
Büyükleri açtım.
Kim lan bu? Ben birini takip ediyorum sanıyordum, yanlış görmüşüm.
Kingman benim arkamda değil.
Beyler nereye gittiniz?
Allah ben her zaman.
Ya onu ben alacağım. Sen git, onu ben alacağım.
Ben trene gittim ama.
Taş kılıç.
Al taş kılıç. Ya ben at birini, at at at.
Ha şey, chest'e bırakacağım bak.
Beyler gelen yok, sakin koşun.
Aldım, taş kılıcımız var.
Helal.
Allah.
Aa, birisi potion attı.
Ben
Ah, kesin Ali'dir.
Ya.
Başka hiçbir gereksiz potion'a bu kadar önem vermez çünkü.
tabii.
Ali ayıp oluyor Ali be.
Nayek oğlum 51 50 level'ım var ne yapsın?
Anam.
Abi oyunun sesini kısın Allah aşkına.
Aynen, kim açık, kimin açık oyunu sesi?
Benim değil.
Benden kıstım kıstım.
Benim açıkmış, pardon.
Ben de kıstım.
<laughs>
Ben kuleye çık.
Adam var, adam var, adam var, adam var.
Nerede la?
Kestim ya.
Lan chest'i bu.
Hmm.
Ha, buradaydı ya, değil mi?
Berkay, sende kılıç var mı?
O buldum, şimdi buldum.
Kingman öldü. Yazık oldu.
Hah be.
Ya Okan yanındayım ha.
Oo set.
Abi şeye gelin. Ortaya gidelim mi lan? Adamları öldürek. Okan gel adam öldürek.
Yok yok, ben dur, ben giysi. Ay,
2 dakika bekleyin lan.
Gel gel, kılıç yok mu sende?
Var.
Evet, lan.
Allah.
50 kere gitmişimdir.
Düştüm.
Abi ben ortaya gideceğim, dalacağım bir yerine. Eğer taş kılıcı falan varsa.
Recep
Oo, güzel oldu bak. Pantolon olmayan.
bende o bir tek pantolon yok.
Ha, ver vereyim. Allah, adam var. Gideyim
Ben.
Neredesin?
keseyim şu adamı.
Neredesin Berkay?
Trenin üstüne Ali Osman yavaş biraz ya.
Aa, acun. Ne abi?
O ben ortaya geliyorum.
İnsana geliyor, ne yapayım yani, kola içtim.
Ben de şey gazoz içtim hala ama.
Bizde iki şişe var. Oha, bir sürü ekmek.
Tamam abi yani.
Ha, adam buldum.
Bu arada arkadaşlar
Aa kılıç buldum. Bir tane daha.
bir şey söyleyeceğim. Survival serisine önem veriyorsunuz galiba. Yani genelde o izleniyor.
Aynen.
Biz de ona yoğunlar.
Abi altta da adam var.
Neredesiniz?
Adamı vuruyor mu ölmüyor. Lan sinir oldum, en sinir olduğum şey.
Ortadayım.
Ortaya doğru gidiyoruz.
Neresindesiniz işte? Tren.
Trenden çıktık ya, hayır, Ender Pearl var ya, adam orada atacak adam.
Neredesiniz? Ortaya gelin. Aa, adam.
Uf, uçurmuşum adamı, bir uçurmuşum adamı. Ortaya gittik, ortaya ortaya.
Vallahi. Dur. Ben bir adam gördüm.
Abi uçağa doğru gidiyoruz.
O ben gelmiş olabilirim ha, söylemiş olayım.
Uçağa doğru gidiyoruz, hadi biriniz gelin.
Yok. İsmi bayağı kısaydı.
Ben geliyorum.
Adamınız Devrim King.
Devrim King.
Öldürdüm.
Biliyorum ben onu.
Allah, başka bir adam geldi. Yo, ölüyorum.
Ana, aha geldim, aha geldim, aha geldim.
Hayır, koşamadım, öldüm. Yo.
Ve video gitti. Yo.
Sen de mi öldün?
Yo, ben ölmedim.
Yok, ben sizi izleyeceğim.
Adam öldürdüm beyler.
Ali ortaya gel.
Bekle.
Öyle bir ismim var ki. Yey.
Y. Y ile mi girdin?
Evet.
Ya niye onunla giriyorsun?
Ne oğlum, ne yapayım ya?
Kaymekle gir.
Ali gel.
Bekle.
Beyler adamları... Abi Devrim King öldürmüştüm ben de. Herhalde şey bu bug'da kalmış.
Abi şey oluyor, lag oluyor.
Ay, aynen öldürdüm de. Ha, geldim.
Ali neredesin?
Okan ortada.
Tamam geliyorum o. Oğlum çok item var, ben boşlayacağım ya.
Aa, Okan bir adam. Aa, Ali Osman'mış lan.
Ben oğlum ben. Allah.
Okan bir adam seni izliyor diyecektim.
Ha.
Bana setup var. Setup var.
Ve şu chest'te her şeyi bırakıyorum.
Bu mu? Bu mu?
Recep İvedik çıktı lan.
Günaydın. Kaç saattir benim var. Ya zaten beri dedim, bayağıdır var.
Ah, bu adam nerede? Heh. Nerede? Nerede?
Nerede adam?
O
Bir adam var.
Nerede?
Ama bu adamı çok zor tarif ederim ya. Daha kolay tarif edilecek adamları arıyorum. Bura nere lan?
Oha, 5 kişi kalmış, ikisi biz.
Allah Allah, burası neresi?
patato yiyorum ben.
Ha, böyle bir yer mi var?
Oğlum vurma vurma.
Böyle bir yer var.
Bu adam buraya nasıl girmiş sorma sahip?
Ne?
Çıkamıyorum.
Nerede ki abi?
Abi bir adam var, nereye girmiş bu böyle?
Şeyde olmasın lan, ortanın yanlarında böyle bir tuzak var.
Hayır bak böyle boş ver ya abi, çok zor bulursunuz bu adamları.
Tamam, bir daha spek.
Nereye yakın ki?
Mondragon. Abi adam geldi, o da orada. İki tane adam var beyler, nerede biliyor musunuz? Nasıl tarif ediyorum? Böyle hani bir binaların olduğu yerde.
Binaların olduğu yerde mi? Biliyorum orayı ben, biliyorum.
Şimdi o yola gelin, o yola gelin.
Gel gel Okan, Okan, biliyorum ben orayı.
Arkandayım.
Kapkaranlık bir yerde mi?
Ah, hani alta gidiliyor ya.
Altta şey, biliyorum ben orayı ya.
Ama altta değiller galiba.
Altta sıkışmış. Ben de bir kere sıkışmıştım. Okan arkamdan geliyorsun değil mi lan?
Geliyorum geliyorum.
Berkay tarif et bakayım.
Asla.
Gelin siz bir.
Dur, fena kastı, dur.
Abi şu ileride, şu sağdan değil mi?
Heh. Aynen böyle ha, Ali doğru gidiyor. Ali doğru gidiyor aynen.
Az dur Ali, dur.
Aa, biliyorum. Şuradaki ev, yamuk yumuk ev.
Yamuk yumuk ev de bak şurada.
Aynen aynen, gördüm gördüm gördüm.
Ali bir dakika Ali.
Gördün mü ismini?
Abi adam nasıl çıkacak? Berkay diyor tuzak var.
Aa, of, öleceğim.
Bak aşağıda çıkıyor adam, çıkıyor aşağıda. Ali geldi.
Ali bekle.
Abi bırak öldürdüm ya.
Tamam öldürdü.
İtem de yokmuş ki adamda.
Var lan.
Gittim. Öleceğim. Ben bu.
Öldürdüm oğlum.
Tamam Ali kazanacak böyle.
Ali adam nerede biliyor musun Ali?
Nerede nerede?
Adam sarı bir otobüs var.
Bekle Berkay.
Sarı bir kumlardan otobüs var.
Of az dur Ali. Dur az.
Nerede abi?
Bak arkada arkada. Bak Okan Ali arkaya gel, arka o taraf değil, tam arka.
Ali bir dakika.
Ha.
Koş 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 koş.
İsim gördüm ben orada.
Ali nerede?
Sağa gel sağa gel sağa gel sağa gel. Heh, gördün mü sarı o arabayı?
Ha gördüm.
İçeride adam var. Öldürün onu.
Gördüm. İtem var mı?
Abi öldürün siz yine de hani.
Nerede ki?
Burada.
Bak tam içeride aynen gir. Lan içeride içeride o taraf değil Ali.
Ha. Abi öldür ya hadi.
Nasıl gitmiş adam oraya?
Ya bir daha orada nasıl geçeceğiz? Oraya nasıl geçeceğiz?
Ben bakıyorum bir yollara ama.
Vurulmaz daha ona.
Öldürdüm gençlik.
Tamam bir kişi kaldı. O diğeri nerede?
Hı. Ben belki bakıyorum. Bu değil. Ha, Niko öküz gibi evde.
Öküz.
<laughs>
<laughs>
Ne hangi kat?
Böyle lavların olduğu kat.
Biliyorum.
Bir dakika bir dakika abi ben...
Gördüm adamı.
İkinci kat.
Adamı gördüm. Adamı gördüm ya.
Al, gördün değil mi? Ha, aynen.
Abi durun ya.
Adam nasıl tipi?
Abi çok güçsüz. Bir tek kılıcı var ama galiba.
Of ben öleceğim Aykut'um.
Abi çıkıp boş ver ya. Çıkamıyorum ben oradan.
Abi çıkmak zorundasın.
Ya bırak şuradan çıkarım.
Adam aşağı iniyor galiba.
Ben öleceğim. Ben ortadayım, hiç kapışamam. Çünkü bu kazışla ben kazanma ihtimalim yüzde.
Hadi hayatın hatasını yaptı ve öldü.
Helal.
Tam ortaya gel kapışamam.
Tamam kapışın.
Dur ama yayın var mı?
Yok.
Ay ay ay.
Bakayım iyi görmedim ki.
Ay ay ay.
Yok yayım. Abi.
Yayı var yayı.
DC at.
Hadi kapışalım ya.
Ben nereye? Ya geri atma. Ya atma geri. Yapma öyle.
Tamam ben de sıkı mı olsun hadi gel.
Bekle yemek yiyeceğim. Ya atma geri. Abi at, geri atıyor ya.
Ya atma geri, ya atma geri. <laughs>
Buraya.
Abi ben yenileceğim kesin.
Yo ha geri yok ya.
Hadi sadece yemeğimi bir kılacağım. Aa Ali ne zaman?
Bir dakika beyler, F1 aldım.
Hadi. Ali geç.
Ha, geçti.
Dur.
O yay var mı?
Yok.
Tamam hadi.
Bir dur. Dur uzaklaşayım.
Hadi.
Dur dur dur.
Hadi Okan seni bekliyorum.
1 2 3.
Okan sen bana gel.
Ali adam 3 dedi yalnız. Oo, Ali demeci yedi. Okan malime, Okan öldü, Okan öldü.
Öldüm öldüm.
Okan öldü.
Oo, öldürdüm.
Abi ben oyunu 3 FPS'ye düşüyor sonra bir çıkıyor atlıyor.
<laughs> Okan videoyu kesmesek mi, böyle devam etsek?
Yok.
Kısa mı sürdü lan?
Tamam oğlum.
3'te girmeyelim ya, başka arena girelim.
Ay, yok. 3'e girdim bile ben.
Abi girelim 3'e ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Herkese görüşmek üzere.